Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere enginarlı bakla yapacağım. Enginar ve baklayı ben çok severim ve birbirlerini çok uyarlar. Zeytinyağlı yapacağım. Ben geçen yıldan enginar ve baklayı vakumlu e, torbada saklamıştım. Bu şekilde saklamak çok güzel oluyor. Bakla da buzdolabında derin dondurucu kısmında saklanabiliyor vakumlu torbada. Hiçbir lezzetinde değişiklik olmuyor. Bu şekilde bakla ve enginar buzdolabında saklayabilirsiniz. Enginarı çıkardıktan sonra e, limonlu suya koyuyoruz. Baklalarımız da bu şekilde hazır. İsterseniz kabuklarını bir bıçak yardımıyla çıkartabiliriz. Çok kolay bir şekilde çıkıyor. Baklalarımız buzluktan çıkmış baklalar. Şimdi ben enginar, baklalı enginar yapacağım. Zeytinyağlı olacak. Bir tavaya zeytinyağımı alıyorum. Küp küp doğramış olduğum soğanlarımı pembeleşene kadar kavuracağım. Yeni tariflerden haberdar olabilmek için bildirim zilini açıp ücretsiz olan kanalıma abone olmayı unutmayın. Pembeleştikten sonra baklalarımı ilave ediyorum. Enginarlarımı da ters çevirip tencereye yerleştiriyorum. Bir tane portakal suyu ve sıcak su ilave ediyorum. Enginarların üzerine gelecek şekilde sıcak su ilave ediyorum. Tuz ve kaynamaya bırakıyoruz. Bir on beş dakika pişirdikten sonra enginarlarımızı kontrol ediyoruz. Eğer yumuşadıysa terslerini çeviriyorum. Tersini de çevirdikten sonra bir beş dakika daha kaynatıp altını kapatacağız. Yemeğimiz zeytinyağlı olduğu için bekletip yersek daha lezzetli oluyor. Bir tarifin daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz bana destek olabilmek için kanalıma abone olmayı ve videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.